Bu yenilginin bedelini ise Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Belgrad'da kendisine ulaşan idam fermanıyla canıyla ödedi. Viyana'daki zafer Avrupa için bir uyanış çanıydı. Yüzyıllardır tek tek yenilen Hristiyan krallıklar Papa'nın çağrısıyla bir araya gelerek o meşhur Kutsal İttifak'ı kurdular. Avusturya, Venedik, Lehistan ve sonradan dahil olan Rusya, amaçları artık Osmanlı'yı durdurmak değil, onu Avrupa'dan tamamen atmaktı. Bunu takip eden 16 yıl, imparatorluk için tam bir kabustu. Macaristan, Balkanlar, Ege, her cephede aynı anda savaşılıyordu. Kanuni'nin Mohaç'ta kazandığı o efsanevi zaferin intikamı 150 yıl sonra yine Mohaç'ta Osmanlı'nın ağır bir yenilgi almasıyla alındı. Bir zamanlar paşaların at koşturduğu Budin Kalesi düştü. Padişah II. Mustafa'nın bizzat yönettiği ordu bile 1697'de Zenta'da Prens Eugen komutasındaki Avusturya ordusu tarafından pusuya düşürülerek imha edildi. Artık dayanacak güç kalmamıştı.